Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra teknik programda mezun olan öğrencilerimiz endüstriyel alanlarda çalışabilmekte. Aşçılık ve turizm programında mezun olan öğrencilerimiz e, turizm sektörünün yoğun olduğu bölgelerdeki otellerde iş bulmaktadırlar. Sağlık programında mezun olan öğrencilerimiz ise hem kamu hastanelerinde hem de özel hastanelerde iş bulabilmektedirler. Ayrıca e, iş sağlığı ve güvenliği programımızdaki öğrenciler ise yine e, iş sağlığı güvenliği uzmanı, C sınıf uzmanı olduktan sonra Osmaneli Meslek Yüksekokulu konum olarak büyük şehirlere yakın olmasından dolayı ayrıca günümüzün günümüzde sanayinin büyük şehirlerden bölgemize kaymasından dolayı teknik programların tercih edilmesi gerektiği ve ülkemizin bir turizm ülkesi olmasına bağlı olarak da turizm işletmeciliği, aşçılık programının e, bu sebeplerden dolayı tercih edilmesi gerektiği kanısındayım. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi konum olarak büyük şehirlere yakın, ulaşımı kolay olan, yeni kurulmuş, e, kampüs olarak altyapısı tamamlanmış, öğrenciler için güvenli, huzurlu bir şehir olmasından dolayı Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nin e, okumak için tercih edebilecek bir üniversite olduğunu kanısındayım. Meslek Yüksekokulumuzun otuz yıllık bir akademik geçmişi olması, kuvvetli bir akademik kadrosuna sahip olması, uygulama laboratuvarları ve atölyelerine sahip olmasından dolayı tercih edilmesi gerektiğini düşünmekteyim. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'ni tercih edecek olan öğrenci arkadaşlarımız tercihlerini yapmadan önce internet aracıyla, web aracılığıyla üniversitemizin kampüsü hakkında bilgi edinmelerini tavsiye ederim. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'ni tercih edecek öğrenci arkadaşlarımızın üniversitemizin kampüsün geniş olanaklarından, sosyal etkinliklerinden faydalanmalarını öneririm. Ayrıca Osmaneli Meslek Yüksekokulu'nu tercih eden öğrenci arkadaşlarımızın okulumuzun bütün sosyal imkanlarından ve hocalarının bilgilerinden, tecrübelerinden yararlanmalarını öneririm. Üniversite sınavına girecek olan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Hepinizi Osmaneli Meslek Yüksekokulu'na bekliyoruz.